Katılımcılar, yeni Cumhuriyet Halk Partililer, eski Cumhuriyet Halk Partililer, herkesi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Siyaset, siyaset bir toplumda çatışma grupları arasında uzlaştırma faaliyetidir. Siyasete başladığımız gün itibariyle ve bugün itibariyle ben ve arkadaşlarım, ben kadın kolları başkanlarım, merkez ilçe başkanım, e, yani gerçekten şimdi isim saymakta zorlanıyorum. yüz kişiyle bir katılım gerçekleştiriyoruz bugün için. E, ve hepsinin ayrı ayrı e, İYİ Parti'de görevleri ve e, yükümlülükleri vardı. Ve e, bu süreç içerisinde bizle beraber Millet İttifakı'nı büyütmek için hep birlikte gerek Cumhuriyet Halk Partisi gerek diğer partilerle birlikte çalışmış arkadaşlarımdı. Biz bu uzlaşmayı, yani siyasetin ne olduğuna başladığımızda İYİ Parti'nin ilk kurucuları gerek Genel İdare Kurulu dahil olmak üzere gerekse tüm üyeleri, yönetimleri tek bir şeye inandık. İnandığımız bu şey Atatürk'ün ilke ve inkılapları, Cumhuriyet'in değerleri, demokrasi ve hukuk devletiydi. Biz bu doğrultuda bugün de aynı inançla devam eden Cumhuriyet Halk Partisi'ne geçmeyi uygun bulduk. Bu geçiş içerisinde neler var? Bu geçiş içerisinde çok üzülmekle birlikte maalesef artık güven sağlayamayan bir partiden kurucusu olduğum ve bugüne kadar da hepinizin huzurunda birçok gerçekten emek sarf ettiğim partimde maalesef son zamanlarda ciddi, usulsüz ve insanların umutlarını suya düşüren hareketler görmekteyim. Bu sanılmasın ki tabanın böyle olduğu, bu tavanın böyle olduğu gerçeğidir. Tabanlar Millet İttifakı ruhunu Cumhuriyet Halk Partisi'nde yine devam ettirecektir. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi bugün seçimlere ilk girdiğimiz zaman AK Parti ve diğerleri denen algıdan maalesef bugün bakıyoruz ki Cumhuriyet Halk Partisi ve diğerleri durumuna gelmiştir. O yüzden muhalefet partisi olarak görevini başarıyla sürdüren Cumhuriyet Halk Partisi'nde bundan sonra bizlerle birlikte, biz de sizinle birlikte hep birlikte büyütmek ve ülkemizin karanlık geleceklerini hep birlikte aydınlatmak için el birliği yapacağız, güç birliği yapacağız, Isparta İttifakı'nı yapacağız.
Ben gerçekten bugün bu gördüğüm manzara karşısında çok mutlu ve gururluyum. Doğru yerdeyim, haklıyım. Arkadaşlarım da.
Her şey çok güzel olacak. Her şey çok güzel olacak. Her şey çok güzel olacak. Her şey çok güzel olacak.
Şimdi burada birlikte görev yaptığımız ittifak çatısı altında e, geçmiş dönem il başkanlarımı da görüyorum. E, hepsini ayrı ayrı selamlıyorum. Çünkü gerçekten onlarla çalışmak bizim için çok büyük keyifti. Zaten aramızdan da birini vekil yaptık. Değil mi efendim? Bizler, bizler muhalefet içerisinde muhalefet istemiyoruz. Bizler muhalefet içerisinde gıcıklık olsun anlayışıyla tabanın kabul etmediği bir hareketi doğru bulmuyoruz. Bizler hep birlikte o günkü inancımız ve bugünkü inancımızın devamı olarak hep birlikte tekrar aynı yolda devam ediyoruz. Biliyorum herkes eleştirilerde bulunacak. Kendilerince döneklik, kendilerince parti değiştirmeyi yanlış sayan kısımlar olacak. Bunlara da hazırlıklıyım. Fakat ortada bir gerçek var. Ben başladığım fikirlerimi değiştirmedim. Yani bu bir Galatasaray-Fenerbahçe olayı değildir. Başladığımız fikrimiz neydiyse bugün de biz aynı fikirdeyiz. Ve bunun vücut bulmuş hali Cumhuriyet Halk Partisi.
Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız.
Her zaman o süreçte de görüyorum ki bu süreçte de zaten bizler tabanlar o kadar iç içe geçmiş, o kadar bütünleşmiştik ki kendimi samimiyetle söyleyeyim hiç yabancı hissetmiyorum. Buraya ait hissediyorum. Arkadaşlarımın da arkadaşlarımın da aynı şekilde olduğuna çok eminim arkadaşlar. Şimdi konuşmamız biliyorsunuz, e, tabii benden de bir süre mikrofon uzak tutulunca konuştukça konuşuyor. Ama ama özledik de, fakat tabii ki biraz da kısa kesmem lazım. Sayın Vekilimizin bugün parlamentoda e, parlamenter meclis toplantısı var gibi parti içerisinde. O yüzden biraz da kısa geçmem gerekiyor. Fakat şu konuya da değinmeden geçemeyeceğim. Ben bugün burada görüyorum ki işte Taban İttifakı, işte Isparta İttifakı. Gerek Cumhuriyet Halk Partisi ile, gerek ülkücüsüyle, gerek demokratıyla, gerek ne görüyorsanız burada ben Isparta İttifak ruhunun oluşturduğunu ve bu seçimi alacağımıza canı gönülden inanıyorum. Başaracağız. Başaracağız.
Ve konuşmalarımı başkanımın da amcası Turan Yazgan'ın sözleriyle bitirmek istiyorum. Dünyada doğru yoktur. Daha doğrusu vardır. Herkes her şeyin daha doğrusunu aramak zorundadır. Yoksa sürünün bir parçası oluruz. Biz sürüye bir parça olmadık arkadaşlar. Hepinizi, hepinizi tekrar saygı ve sevgiyle kucaklıyorum. Tekrar çok çok teşekkür ederim.
Gidecek, Atakan gelecek. Yürü, gidecek, Atakan gelecek.
Evet, evet arkadaşlar, Sayın Vekilime sözü bırakıyorum. Buyur vekilim.
Evet, Sayın İl Başkanım, Sayın Belediye Başkan adayımız Atakan Başkanım, Hasan Büyükçam Başkanım, Merkez İlçe Başkanımız burada, Birtan Başkanım ve Sayın Hüseyin Börekçi Başkanım ve yol arkadaşları. Hepiniz Cumhuriyet Halk Partisi'ne, baba evine, baba ocağına hoş geldiniz. Bugün hem benim açımdan hem hepimiz açısından Isparta'nın siyasi tarihi açısından çok özel ve önemli bir gün. Hasan Başkanımın da biraz önce ifade ettiği gibi bugün sizlerle birlikte Isparta İttifakı'nın ilk adımlarını atıyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi artık Isparta'da her dönem birilerini destekleyen, birileriyle beraber yol yürüyen bir parti değildir. Herkes hesabını, kitabını ona göre yapsın. Cumhuriyet Halk Partisi bugün bize güç katan dostlarımızla beraber artık Isparta'da yeni bir denklem yaratıyor. Ve bu denklemin sonucunda da halkçı belediyecilikle tanıştıracağız Ispartalıları. Isparta'daki konut problemini, trafik problemini, kent yoksulluğunu ve aklınıza gelebilecek daha birçok konuyu Atakan Başkanımızın adaylığı sürecinde işte buradaki yol arkadaşlarımızla çözmeye talibiz kıymetli dostlar. Isparta artık iptal edilen festivallerle, kar yağışında elektriğinden ve yollarından mahrum kalan bir şehir olmayacaktır. İşte bu yeni ekip Isparta'ya bu vizyonu kazandıracaktır. Buna gönülden inanıyoruz.
Biraz önce de ifade ettim. Hepiniz dostlarımızsınız. Millet İttifakı sürecinde beraber yol yürüdük. Hasan Başkanım da ben de il başkanıydık. Buradaki diğer dostlarımız, kıymetli başkanlarımız da kilit görevlerdeydiler. Ve en iyisini, en güzelini yapmaya çalıştık. Şimdi otuz bir Mart'a koşar adım gidiyoruz. Sizlerin bize verdiği güçle Isparta Belediyesi'ni Atakan Başkanımızın önderliğinde kazanmaya hazırız kıymetli dostlar. Evet ve tekrar şunu söylüyorum. Sayın Genel Başkanımız sık sık Sayın Özgür Özel ifade ediyor. Burası baba evidir, baba ocağıdır. Hepiniz baba evine, baba ocağına hoş geldiniz diyorum. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum.
Isparta sizinle gurur duyuyor. Isparta sizinle gurur duyuyor. Isparta.
Atilla'nın çok selam var.